Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik pasta tarifim var. Kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir pasta tarifi. Videomu izlerken beni nereden takip ettiğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz sizleri bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Öncelikle bisküvilerimi rondomdan çektim ve karıştırma kabımın içerisine aldım. iki yüz gram yani bir paket bisküvi yeterli geliyor. Kakaolu veya sade bisküvi kullanabilirsiniz. Ben evimde yarım paket kalan iki renkli bisküvilerimi karıştırarak kullandım. Yaklaşık bir çay bardağı kadar eritilmiş tereyağımı içerisine ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yağımızın birbirine karışması gerekiyor. Bu şekilde büyüyüp küçülebilen kare kalıp kullandım. Kalıbımı servis tabağımın üzerine koydum. Üzerine hazırlamış olduğum bisküvilerimi döküp her yerine eşit miktarda dağıtarak üzerine bastırıp sıkıştıracağım. Bisküvilerimi sıkıştırmak için bir bardak kullandım. Bardağın arkasıyla çok kolay bir şekilde sıkıştırabilirsiniz. Bisküvili kısmını hazırladım. Buzdolabıma koyuyorum ve buzdolabımda kremamı hazırlayıncaya kadar bekletiyorum. Kremamı hazırlamaya geçiyorum. Bunun için tenceremin içerisine bir çay bardağı şeker, üç yemek kaşığı dolusu un, iki yemek kaşığı dolusu da nişasta kullandım. Kuru malzemelerimi tenceremin içerisine aldım ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde yaptığınızda pişirdikten sonra daha pürüzsüz bir kıvamda oluyor. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine üç su bardağı sütümü ilave ediyorum. Yani altı yüz milim süt kullandım. Kullandığım su bardağım herkesin evinde bulunan standart iki yüz mililitrelik su bardaklarından. Bir adet yumurta sarımı da içerisine ekliyorum. Güzel bir şekilde pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Koyulaştıktan sonra ocağımdan alıyorum. Gördüğünüz gibi kremamın kıvamı bu şekilde. Soğuması için üzerine bir streç film ile kapattım ve iyice soğuttum. Üzerindeki streç filmi aldım. Bir miktar karıştıracağım. Daha sonra da içerisine bir paket krem şantimi ekleyeceğim. Üzerine streç film kapatmamın sebebi de üzerinin kabuk bağlamamasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi kremamız oldukça sert bir kıvamda şu anda. Ama içerisine krem şantiyi ekledikten sonra tam kıvamına geliyor arkadaşlar. Bir paket krem şantimi ekledim. Bir paket krem şanti yetmiş beş gram. Çırpıcım ile pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice çırpıyorum. Krema kıvamına gelinceye kadar çırpmaya devam edelim.
Pastacı kremamın kıvamı gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam kıvamında oldu diyebilirim. Bu kremayı istediğiniz tariflerde kullanabilirsiniz. Bisküvilerim içerisinde yağ olduğu için iyice sertleşti. Üzerine de hazırlamış olduğum pastacı kremamı döküyorum ve her yerine eşit miktarda yayacağım. Pastacı kremamın tamamını içerisine döktüm. Spatula ile her yerine dağıtarak eşit miktarda yayılmasını sağlıyorum. Pastamın bu kısmını da hazırladım ve buzdolabıma koyuyorum. Buzdolabımda çikolata sosumu hazırlayıncaya kadar bekletiyorum. Çikolata sosu için tenceremin içerisine bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı da kakaomu ekliyorum. üç dört yemek kaşığı şekerimi de ilave edip kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi karıştırdım. İçerisine iki yüz elli milim sütümü ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakika daha koyulaşmasını bekledim ve ocağımdan aldım. Ocağımdan aldıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar margarin veya tereyağı, ben tereyağı kullandım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da sürme çikolata ilave ediyorum. Çikolatanız yoksa kullanmayabilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırıp erimesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi çikolata sosumu hazırladım ve çikolata sosumu soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra tatlımın üzerine dökeceğim. Çikolata sosumu soğuttum ve pastamın üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde gezdirerek dökerseniz zaten kendiliğinden eşit miktarda yayılıyor. Üzerini spatula ile düzelttim ve her yerine eşit miktarda yaydım. Gördüğünüz gibi pastamın yapım aşaması sadece bu kadardı arkadaşlar. Buzdolabıma koyuyorum ve buzdolabımda en az yarım saat kadar dinlendiriyorum.
Pastamı dolabımdan çıkardım. Kalıptan çıkarmak için, kolay çıkması için kenarlarını bir bıçak yardımıyla çiziyorum. Ve kalıbımı etrafından çıkartıyorum. Pastamın görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Bu arada şunu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Pastamın bisküvili kısmı için ben bir buçuk paket kullanmıştım ama sizler bir paket kullanın. Bir paket yeterli gelecektir. Bir buçuk paket biraz fazla geldi gördüğünüz gibi. Bir paket yani iki yüz gram bisküvi kullanmanızı tavsiye ederim. Pastamı dilimleme aşamasına geçiyorum. Toplamda dokuz dilim olacak şekilde pastamı dilimledim. İsterseniz dilimlerini küçültebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pastamı dilimleme aşamasını artık bitirdim. Üzerini süslemek için çilek kullanacağım. İsterseniz üzerini farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çileklerimi ikiye bölerek pastamın üzerine koyuyorum. Üzerine bir miktar da Antep fıstığı tozu serpiyorum. Üzerini süslemek tamamen size kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Pastamın yapımını bitirdim. Şimdi sizlere bir dilim alıp iç kısmını da göstermek istiyorum. Görüntüsü bu şekilde. Gerçekten lezzetli bir pasta oldu. Yapım aşaması da oldukça kolay bir pasta oldu. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Tam ölçülü, tam tutan bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.